Forum. Actually, I've never been here before.
15 Temmuz darbe girişiminden önce Türkiye'de olduğu ve gizli toplantılara katıldığı tespit edildi. CIA'nin eski görevlisi Graham Fuller hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Fethullahçı terör örgütünün kumpasları ve 15 Temmuz darbe girişimine ilişkin aralarında Osman Kavala, Henry Jack Barkey, Metin Topuz, Aykan Erdemir'in de bulunduğu isimlere yönelik yürütülen soruşturmada önemli bir gelişme yaşandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yeni bilgilere ulaştı. CIA eski görevlisi Graham Fuller'in darbe girişimi öncesinde Türkiye'de olduğu ve 15 Temmuz'dan sonra ülkeyi terk ettiği ortaya çıktı. Ve eski CIA görevlisi Fuller'in Büyükada'da gizli toplantıları gerçekleştiren eski CIA uzmanı Henry Jack Barkey ve darbe teşebbüsünde rol alan diğer isimlerle de irtibatlı olduğu anlaşıldı. Bu tespitlerin ardından Başsavcılık Graham Fuller hakkında yakalama kararı çıkarılmasını talep etti. Gerekçe ise Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etme, devletin gizli kalması gereken bilgilerini siyasal veya askeri casusluk amacıyla temin etme, anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etmek. Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliği de başsavcılığın talebini yerinde buldu ve Fuller hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Her yerde aranan Graham Fuller'in de Büyükada'daki darbe toplantılarına katıldığı yönünde iddialar vardı. Ancak resmi olarak doğrulanamamıştı. Fuller hakkında verilen yakalama kararı ile birlikte ilk kez Fuller'in 15 Temmuz darbe girişimi öncesi Türkiye'de olduğu ve ardından ülkeyi terk ettiği bilgisi resmi kayıtlara girmiş oldu.
More personally sensitive to questions of identity.
Rus strateji uzmanı Alexander Dugin de geçen hafta çıktığı bir televizyon programında darbe öncesi Büyükada'daki toplantıya Henry Barkey ve Graham Fuller'in katıldığını iddia ederek Rus istihbaratının bu konuda elinde kesin deliller bulunuyor ve bu deliller Türkiye'ye iletildi demişti. Darbe girişimi hiç kuşkusuz CIA ajanları tarafından yönetiliyor ifadelerini kullanmıştı.
Ситуации. Мы видим в Украине одно – болото.